En önemli duygu nedir biliyor musun Semiramis? Güvendir.
Öyledir efendim.
En büyük korkuyu gösterirsin bir insana. Bana bir şey olmaz, annem yanımda der. Neden? Çünkü annesine sonsuz güvenir.
Anlıyorum.
Anlayamazsın. Anne babasına güvenen insanı, Allah'ına güvenen insanı, devletine güvenen insanı anlayamazsın sen. Aç şu ekranı.
Olayın faili gelip teslim oldu. on yedi yaşında bir delikanlı. Elbette adalet ona gereken cezayı verecek. Ama ona bunu yaptıranları daha büyük cezalar bekliyor. Bunu yapması için çocuğu tehdit etmişler. Sokaklarda kardeş kavgası çıkartmak isteyenler şunu unutmasınlar ki karşılarında devletin demirden yumruğunu bulacaklar.
Halkın güven duyduğu dağlara kar yağdırma vakti geldi. Türkiye için zemheri yaklaşıyor. Bizi tutamazlar. Bizi hapsedemezler.
Eve mi hakim bey? Eve oğlum. Torunlar bekliyor.
Nizamettin Köz mahkemeye çıkmadan bu gece serbest kalmazsa seni Türkiye'ye rezil ederiz. Tercih senin. Bir şey söyleyebilir miyim efendim?
Elbette sevgili Semiramis.
Bence Altay Kurdoğlu ile tanışmanızın zamanı geldi.
Tanışalım.